Efendim anne.
Neredesin Biricik, Ahmet'le misin?
Maşallah sende de ne his var anne ya. G P S falan mı taktın üstüme?
Kızım benim öyle şeylere ihtiyacım yok ki. Eğer anneysen evladın kimle nerede bilir bulursun onu. Ay çok iyi olmuş yanında Ahmet'in oluşu. Geçen karşılaşmam pek hoş olmamıştı kendisiyle. Birbirimizi yanlış anladık. Bak ne düşündüm. Eğer birbirinizi bu kadar seviyorsanız bir yemek yiyelim de buzlar erisin diye düşündüm. Bu akşam işiniz yoksa gelin, mutlaka bekliyorum. Ha, baban da çok istiyor tanışmayı.
Neyi, kimle tanışmayı çok istiyormuşum ben?
Ay önemli değil ya, boş ver.
Hmm, sulu cıvık hamur.
Mutlaka bekliyorum Biricik, tamam mı kızım? Hadi öptüm.
Anne, ya, anne bir, bir dakika.
Güzelim. Al bakalım, sıcak sıcak. <laughs> Ahmet. Al bakalım canım.
Sağ olun efendim ben.
Afiyet olsun.
Hizmetçi memleketine gitti, cenazesi var da. Gördüğün her şeyi ellerimle hazırladım. Hepsi organik, bahçeden. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsin Ahmet.
Ee, aslında hanım pek yemek yapmaz. Ama yaptı mı da gördüğünüz gibi tam yapar. <laughs> Afiyet olsun.
Sağ olun. Yok zaten her şey çok güzel efendim. Ellerinize sağlık.
Güzel diyorsun ama pek iştahlı yemiyorsun.
Anneciğim çünkü Ahmet et seviyor, otobur değil. Eğer bu güzel yemekleri yapmadan önce bize sorsaydın biz de sana söylerdik.
Ama sen böyle yemekleri seversin kızım. Hep sağlıklı beslenirsin. E ben de bir çift olduğunuza göre zevkleriniz aynıdır diye düşündüm. Ahmet, yurt dışına çıktın mı hiç?
Hayır efendim. Ben genellikle Antalya kale içi.
Biricik Amerika'da okudu, bahsetmiştir mutlaka. Her yazın yıllık iznini de Avrupa'nın farklı ülkesinde geçirir. Öyle değil mi Biricik? E, hoş sevgili olduğunuza göre bunları mutlaka aranızda konuşmuşsunuzdur.
Konuşmadık anneciğim. Biz birbirimizi tanımak için başka şeylerden bahsediyoruz.
Tatil anlayışınız birbirinizi tanımak için güzel bir konu değil mi yani?
Değil anne.
<clears throat> E, hanım, şu tatlıları getirsek de e, değil mi yani? Ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı tatlı konuşalım.
E, tamam oldu.
Ben anneme bir yardım edeyim.
Gel canım.
Ahmet,
Buyurun.
takım tutuyor musun evladım?
Tutuyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun anne sen?
Ahmet'in sana nasıl uyum sağlayacağını ve nasıl bakacağını anlamaya çalışıyorum.
Benim bakıma ihtiyacım yok ki anne. Çok şükür çalışıyorum ve para kazanıyorum ben.
İşte benim bütün korkum da bu ya. Sen kaç yıllık emeğini o herife mi yedireceksin?
O ne demek şimdi ya? Herkes çalışır ortaya koyar. Ama az ama çok. Ayrıca biz daha evlilik falan konuşmadık.
Ama Biricik sen evlenmeyi düşünüyorsun, kaybedecek vaktin de yok. Ama bu adamla vakit kaybedeceksin kızım. Aranızda uçurum var. Bu adamdan sana koca olmaz. Bir tek ortak noktanız bile yok.
Var anne. Aşk. Biz birbirimizi seviyoruz. Sen de artık bunu kabul etsen iyi olur.
Yeter!
Bana vurdun anne. İlk defa bana vurdun.
Çünkü sen ilk defa bu kadar büyük bir hata yapıyorsun. Belki bu aklını başına getirir. Allah kahretsin ya.